Şekildeki levhaya etkiyen düz, düzlem kuvvetler sisteminde F bir dört kilonewton, F iki iki kilonewton, F üç on kilonewton, F dört beş kilonewton ve A dört metre, B altı metredir. Bileşkenin şiddeti, yani vektörlerin toplam şiddeti, yani F X ve F Y yönündeki doğrultuları ve bunun şiddetini istiyor bizden. Doğrultusunu hesaplayınız diyor. Yani X ile yaptığı açıyı bulacağız. Etki çizgisini elde ediniz diyor. Bu etki çizgisini de bulacağız. Algodoo uygulamamızda bunu tasarlayalım. <clears throat> Öncelikle bize yer çekimi ve hava sürtünmesi olmadığı için kapattım. Ölç-, ölçeklendirmeyi açtım. Ve bizim, e, levhamızın eni sekiz metreymiş. sekiz metre. Uzunluğu ise altı metre. Yani yan tarafından altı metre gideceğiz. Şu bizim levhamız. E, levhamıza önce F bir vektörünü yapalım. Şurada F bir vektörü var. Vektörü seçtim. E, levhamızın önce bir ölçeklendirmesini açayım. Cetveli. Tam şu köşesinde bir kuvvetimiz var. Şöyle. F bir kuvveti dört kilonewtonmuş. Ben bunları Newton olarak çözeceğim. dört. Fazla büyük değerler çıkmasın diye. Zaten sonucumuz kilonewton, e, kilonewton deriz. F iki kuvveti varmış. Şuradan altı metre. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı metrede şurada. Bunun da kuvveti iki. Sonra tam şu köşeden doksan derece açı yapacak bir biçimde, şey kırk beş derece açı yapacak şekilde bir kuvvetimiz var. Bunun da değeri beş. Sonra şurada üç metrede, yani şurada tam yaklaşık elli üç nokta on üç derece. Şurada bizim sıfır, elli üç nokta bir derece açı yapacak şekilde F üç kuvvetimiz var. O da on Newton. Şimdi kuvvetlerimizi girdik. Bunların bileşenlerini öğrenelim.
Şuradan toplam bileşkeyi bakalım. Toplam bileşkemiz yani vektörümüzün yani B şıkkım şey A şıkkımızın cevabı şiddeti beş nokta altmış dokuz Newton. Ee, R X yönümüz üç virgül elli dört, R Y yönümüz ise dört virgül kırk altı Newton. Bunların karelerinin toplamının karekökü bize bileşke vektörü verdi. Doğrultusu yani X ile yaptığı açı ise elli iki derece açı yapmıştır ve etki çizgisinde şu şekilde hesaplayarak bulalım. Bizim öncelikle moment sıfır değerimizi bulmamız lazım etki çizgisi denklemi için. Ee, şurada önce şuradan başlayalım. Buradaki moment bunu saat yön-, saat yönünde çevireceği için saat yönünü ben pozitif aldım. altı çarpı dik mesafesi bu noktaya göre altı çarpı sekiz dedim dik mesafesi. Bu saat yönünün tersi olacağı için eksi sekiz çarpı dik mesafesi şurası yani dik mesafesi şöyle bir, iki, üç, üç metre artı üç şu vektöre geçersek üç virgül elli dört çarpı dik mesafesi sekiz metre. Sonra bunun y yönündeki bileşkesi sıfır olur. Çünkü buradaki mesafesi sıfır olduğu için aldığım moment aldığımız nokta ve buradaki dört Newton da aynı şekilde sıfır. Dik, mes-, dik mesafesi sıfır. Sonra iki Newton'a geçtik. iki Newton bunu saat yönünün tersinde çevireceği için eksi iki çarpı mesafe altı. Buradan kırk nokta otuz iki Newton olarak çıkıyor. Etki çizgi denklemimizde M sıfır yani momentimiz kırk nokta otuz iki eşittir X çarpı R X yani bileşke vektörümüz. O da üç virgül elli dört I yönünde, X yönünde yani. üç virgül elli dört çarpı X eksi Y çarpı Y'deki yani Y yönündeki bileşke vektörümüz. Y yönündeki toplam vektörümüz daha doğrusu. O da dört nokta kırk altı Newton du değeri. Onu da girdik ve denklemimiz hepsini dört nokta kırk altıya böldüm ve şu şekilde bir denklem elde ettim sadeleştirilmiş haline. X'e sıfır verince burası sıfır olur. Y eksi dokuz nokta sıfır dört çıkıyor. Y'ye sıfır verince Y gider. X'imiz on bir nokta kırk dört çıkıyor. Şu şekilde de çizersek etki çizgimizi. Bu da bizim böyle etki çizgimiz olur. Çizgimiz olur. X'te on bir nokta kırk dört, Y'de ise dokuz virgül sıfır dört eksi olduğu için şu şekilde de bir çizgi çizdik ve etki çizgimiz.